Aptal Mike, nereye gittin? Tamam. Şimdi tek gereken sakin olup düşünmem. Nereye gider bu çocuk? Zaten çocuğun kafası burada. Ah dostum. Kanını yerde bırakmayacağım. Hemen buradan toz olmalıyım. Bu lanet olasıca otelde ne kadar kaldığımı bile hatırlamıyorum. Iy, iğrenç kokuyor. Kusacağım. Hemen bu lanet olasıca otelden çıkmam gerek. Mike, Mike uyurken niye bir yere gidiyorsun? İğrenç. En iyisi, en kötü burada kan yok. Geri kalanında sanırsam kan yok. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Gitmem gerek. Lanet olsun. Buradan yüzerek değil. Şöyle geçeceğim. Dikkatli ol. Lanet olsun, hiçbir silahım yok. Neyse ki zombiler buraya gelemez. Lanet olsun zombiler. Koş. Bir araba. Bakalım benzini var mı? Var, aldım. Okey. Kaç kaç kaç. Lanet olasıca zombiler. Şimdi bu ev tahtalanmış. Tahtaları kırmam gerek. Tamam, bu gitti. Bu da gitti. Ah, çok zor. Elimdeki bu kapı. Kapıyı da kırdım. İğrenç kokuyor. Bakalım bu evde neler var. Aa, sandıklar. Umarım bir şey vardır. Aa, kitap. Hemen okumam lazım. Hey. Trevor, bunu okuyorsan bil ki ben ölmüşümdür. Çünkü şu anda zombilerle bedeleşiyorum. Annemin zombi olmuş halini gördüm. Ve nedense içimden bir garip his geldi.
Sana eşya bırakacağımı söylemiştim. Umarım bırakmışımdır. Bu notu okuyorsan ölmüşümdür. Ve doğruca buradan kuzenim olan George Chris'in yanına git. O Harran'da. Harran'da da zombiler var. Oraya gidince dikkatli ol. Ona senin geleceğini söyledim. Ah dostum. Seni çok seviyorum. Unutmayacağım seni asla. Aa, bu yay. Evet, bu tam da işime yarar bir şey. Teşekkürler Mike. Teşekkürler. Akşam oluyor. Şimdi bu geç saatte dışarı çıkarsam beni öldürecekler. En iyisi şöyle bir odada kalmak. Ne yapacağım? En iyisi Harran'a gitmek. Dostumun dediği gibi. Bir dakika. Buradaki kanlar daha yeni. Demek ki dostum daha yeni ölmüş. Neyse. Direkt ben otele gitmem gerek sabah olunca. Hemen pılımı pırtımı toplayıp Harran'a gideceğim. Ve kitapta bir şeyler daha yazıyor. Harran'a gittiğin zaman o kişinin, yani Chris'in sana bir takım eşya verecek. Ve sen de bu eşyaları alıp oradaki zombilerin yarısını temizleyip Harran Havalimanı'na gideceksin. Harran Havalimanı'nda bizim yaptığımız, babam eskiden bir pilottu. Onun bir helikopteri var veya jet. Onlardan birini atlayıp gidiyorsun. Sevgilerimle Mike. Ah Mike, ah. Niye gidiyorsun? Tamam, şimdi burada nasıl duracağız onu düşünelim. Akşam oluyor. Koşarak oraya gidemem. Hunter'lar var. Yeraltı. Evet, yeraltını düşünelim. Şimdi hazırsın. 1, 2, 3, koş.
Zombi seslerinden iyice uzaklaştım. Lanet olsun Hunter'lar. Hunter'lar lanet olsun, bir eve girmem gerek. Çabuk şu eve girmem gerek. Hemen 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 hemen. Tamam. Hayır. Mike. Mike'ın kafası. Lanet olsun. Chloe'nin kafası. Zombiye dönüşmüş Chloe. Oh, niye gidiyorsunuz? Bu ev çok tehlikeli. En azından Hunter'lardan uzaklaştım. İyi. Hunter'lardan uzaklaştım. Sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olduğu zaman direkt ben koşa koşa buradan doğruca otele gideceğim. Lanet olsun, sabah oldu. Benim şu andaki tek arkadaşım Güneş. Güneş. Sen olmasan bu zombilerden kaçamayacağım. Koş bebeğim koş. Oraya yüzerek gidebilir miyim acaba? Su zehirli. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım ya? Tamam, yüzüyorsun. 1, 2, 3. <gasps> Ay, su çok kötü. Tamam. İyisin, burada güvendesin. Şimdi ne yapacağım? Gidip otelden eşyalarımı toplayıp Harran'a gitmem gerek. Ve bunların hepsini nasıl yapacağım dostum? Lanet olsun. Bunların hepsini yapmak büyük bir vakit kaybı. Harran'a nasıl gideceğim? Yollarda Hunter var. Bu Hunter'ları nasıl geçeceğim? Neyse ki dostumun bana bıraktığı ok var. Ah, Chloe'nin evi. Chloe burada ne partiler yapmıştık. Arkadaşlarımızla eğlenmiştik. Neyse. Yoksa şuradan çıkmalıyım hemen. Çıkamıyorum. Ah, tamam. Şimdi doğru otele gitmem gerek ve Harran'a gideceğim. Şu lanet olasıca Harran'ı nasıl bir yer, bunu bulmam gerek. Bir dakika. Harran'da Ezgi isimli bir arkadaşım vardı. Ezgi, umarım yaşıyorsundur Ezgi. Harran'dan nefret edeceğim artık.
Harran harran harran. Neyse. Doğruca Harran'a gitmeliyim.